Sulama sistemi elden geçecek. Kayrak taşları.
Kardeşim, yani Hira Hanım verandada sizi görmek istiyor.
Hira Hanım mı? Bahçe ve müştemilat tadilatı için liste hazırlıyorum. Sen devam et. Ama dikkatli ol. En ufak bir detayı atlarsan neler olacağını biliyorsun.
Emredersin komutancığım.
Beni çağırmışsınız.
Buyurun.
Sağ olun. Ama ben oturmayayım.
Lütfen. Size sormak istediğim bazı şeyler var. Kulağınıza gelmiştir. Demirhanlı ailesine uygun bir düğün planlıyorum. Fikirlerinizi almak istiyordum.
Doğrusu benim gerçek bir Çerkez düğünü görmüşlüğüm yok. Ee, ne biliyorsam Afife Hanım'ın anlattığı kadardır.
Duyduklarınızı anlatmanız da yeterli olacaktır.
Demirhanlı düğünlerinde gelinle damat bir açılış dansı yapar. Dans Kafkas kültüründe önemlidir. Ee, bir de oturma düzenine, hiyerarşiye, aile sıralamasına çok dikkat ederler. Ha, mesela içecek olarak ailenin geleneksel şerbeti mutlaka ikram edilir. Davetlilere hatırlı bir hediye verilmesi önemlidir. Öyle eften püften bir şey değil hediye.
Ee, şimdilik aklıma gelenler bunlar.
Bayağı çokmuş.
Demirhanlı düğünü öyle bir düğün olmalı ki dost düşman katılan herkes günlerce o düğünden başka konu konuşmamalı.
Yani yapılacak çok şey var.
Ee, ben müsaadeniz olursa işime döneyim.
Allah'ım ne çok şey var. Ben nereden başlayacağım? Dans. Evet, önce dansı halletmeliyim. Ama kimden yardım alabilirim? Beni kırmayıp vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Anlaştığımız saatte bekliyorum size. Görüşmek üzere. Şimdi bu notları bir güzelce deftere geçireyim. Bu düğün sadece benim mutlu olacağım bir düğün olamaz. Herkesi mutlu etmeliyim. Ama bu benim yazım değil ki. Müstakbel eşimle saat on dört otuzda bahçede kahve içeceğim. İyi, daha bir saatim var. Notları geçirebilirim.
Notu görmedi mi acaba?
Bakıyorum da plana tamamıyla sadık kalıyorsun.
Her madde tek tek çok önemli. Hiçbiri atlanmamalı.
Tamam, meşgulsün. Ama arada nefes al. Beni de unutma.
Unutmak mı? Öyle bir şey mümkün değil.
Hazırlıklar nasıl gidiyor?
Elimden geleni yapıyorum.
Bakalım bütün bu hummalı faaliyetler ortaya nasıl bir düğün çıkaracak? Çok merak ediyorum.
Ben de. İnşallah alnımın akıyla altından kalkarım.
Selin Hoca,
Geldi. Öğrendim ki Kafkas düğününde gelinle damadın ilk dansı çok önemliymiş. O zaman başka yolu yok. O dans yapılacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hira ben. Telefonda konuşmuştuk.
Memnun oldum. Orhun Bey.
hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Başlayalım mı?
Tabii buyurun.
Başka bir isteğin var mı enişte?
Hocam bu kadar alan yeterli mi sizin için?
Gayet yeterli, teşekkürler.
Çıkabilirsiniz.
Demirhanlı ailesinin gelinine öğretmenlik yapmak büyük bir şeref.
Ben de sizin gibi değerli bir hocadan ders alacağım için çok mutluyum. Öğrenmek için can atıyorum. Umarım sizi çok yormam.
Orhun Bey, siz de derse katılacak mısınız?
Ee, hayır, ben tek olacağım.
Haklısınız, Orhun Bey zaten biliyordur.
O zaman size kolay gelsin.
Kafkas dansında her şey adımlardadır. Çerkes kadını dans ederken suda süzülen kuğu gibidir. Başlayalım şimdi dersimize. Önce sağ elimizi öne doğru dört sayı yukarı, dört sayı aşağı. Sol elimizi öne doğru dört sayı yukarı, dört sayı aşağı alıyoruz. Ellerimize dikkat edelim. Bir kere izleyin, tekrar edin lütfen. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Şimdi alalım sizden. üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Çok güzel. Tekrar. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Şimdi öne doğru alacağız. dört sayı öne doğru ilerliyoruz. İki kol beraber. dört sayı geri geliyoruz. İki kol beraber. üç, dört. bir, iki, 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 üç, dört. Son iki, üç, dört. Çok güzel. Sağ elimizi yukarıya kaldırıyoruz. Sağ yukarıda. Sol elimiz yan tarafta. Dik dursun. Sağdan sekiz sayı tam dönüş yapıyoruz. üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Biraz daha hızlı adım olabilir. Tam sekiz sayıyı tamamlayalım. Şimdi sol elimiz yukarıda, sağ elimiz yan tarafta, sol taraftan sekiz sayıda dönüş yapıyoruz. üç, dört, bir,
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.